Oh hello, Tekken 7'ye bir kez daha hoş geldiniz. Bunu yeni fark ediyorum ama main story varmış ve character episode varmış. Umarım bütün karakterler için vardır, en azından çoğunluğu için vardır. Şöyle bir plan yaptım. Öncelikle main story'yi bitireceğim. Ondan sonra main story bittikten sonra sıra sıra bunları oynarım işte, özel bölüm olur yani, öyle diyeyim. Evet, bunu dedikten sonra oyunun sesini biraz daha açtım, o da var. Çözünürlüğünü <laughs> yükselttim. Kaldığımız yerden devam edelim. Oh. Skip. İşte burada kalmıştık, hadi bakalım. Bu sefer vuramayacak ama. İyi denemeydi. Artık bu komboyu da full şekilde yapabiliyorum yani, o yüzden şimdiden GG. Oo, abi çok iyi ya. Cutscene'in başlangıcındaki yumruğu yaptım. Wow. Nope, iyi deneme. Kazuya eğlenceliymiş ya. Bıp bıp. Yine klasik combo abi. Online'da her Kazuya oyuncusu yapıyordur herhalde. Şimdi düşünün de hiç Kazuya oyuncusuyla karşılaşmadım şu an Tekken 7 Online'da. Ama yani adamın hareket listesinde var, o yüzden yaptıkları için suçlayamam. Başka bir şey yapamıyor musun kardeşim? Bakın. Bu söz aynı zamanda kendime değdi. Farklı bir grapple yapayım, hep aynısını yapıyorum. Wow! Sakin ol. Abi bunlar ne kadar ezik modellermiş ya. Hiçbir şey yapamıyorlar. Bak böyle dövüşeceksin arkadaşım. Şimdi OP Jack mi gelecek?
俺も一緒に消すつもりか。
G-Corp mu? Kazuya G-Corp'un başına mı geçti burada? Pek hikayeye hakim değilim abi. En adam akıllı Tekken <laughs> hikaye, yani hikayesi olan Tekken bu şu an. Ve daha yeni başladık hikayeye. Oo, bu sefer Heihachi'ye geçiyoruz. Ulan yine yedik de ya. Şu cutscene'lerde dikkatli olmam gerekiyormuş. Bunu çözdüm. Hop. O neydi lan, sayıyor falan. Korktum. Hemen dövüyorum o yüzden. Ah. Böyle vuracaksın işte. Story assist deneyeyim. Oo abi çok iyi. Story assist bayağı çılgınmış. Yapmayayım abi, kendim oynamak istiyorum. Zevki olmaz diğer türlü. Ah. Oo, can da kazandı. O story assist hani daha önce hiç Tekken oynamamışlar içindir büyük ihtimalle. Nope, sakin ol bakayım. Ah. Gel buraya. Devam ettir şunu ya. Büyük ihtimalle Uuu, takmadı beni. Canını götürmüşüm ama. O abi Hehachi ile çok kötü oynuyorum şu an. Kötü değil de sabırsız oynuyorum ya. Neyse ki sorun yok. GG. <laughs>
この代償はきっちり払ってもらうぞ。
It all started with an explosion in the heart of the Mishima estate. At the time, the media reported it as an unfortunate accident. But when strange truths began to come to the light, things didn't appear quite so clear-cut. After the explosion came the deaths of a number of G Corporation's executives. The newspapers put it down to a coincidence, a series of tragic occurrences. But the truth was far more simple.
Kısacası G-Corp yavaş yavaş parçalanmaya başlamış bir şey tarafından.
In reality, an attempt by G Corporation to take out one of their own had failed, and the man they had targeted came baying for revenge.
Kendi içlerinden birini öldürmeye çalışıyorlarmış başarılı olamadığı için.
The missed target's name was Kazuya Mishima. After disposing of the guilty parties without so much as dirtying his hands, Mishima began to manipulate G Corporation from the shadows.
Evet, Kazuya da işte gölgelerden G Corporation'ı
The Sealers Works.
şey yapmış işte.
Says here they're based in Italy.
Bu kim ha?
A society of exorcists who've historically held influence throughout Europe. What are you planning this time?
ジンが財閥を使ってめちゃくちゃしよったがな。
Abi her seferinde beni
世界を掌握するためには、カズヤを倒すだけでは意味がない。
şaşırtıyor gerçekten İngilizceden Japonca'ya geçmek bir anda.
世 界 中の世論を味方につけねばならん。
Surely you can't be planning on using the society's underground network?
G 社のトップがデビルであることが知れ渡れば、晴れて人間であるわしの正当性を主張できる。今回の大会はその格好の宣伝の場となるじゃろう。間もなくじゃ。
Müzikler güzel var ya. Cutscene, yay. Burada yeni karakteri mi göreceğiz acaba?
Raiding their HQ for not returning your calls. You're quite the negotiator.
打って響かぬならねじ伏せるまで当然の対応じゃ。
If you say so.
Oo, Marty Skur. Değilmiş. Değil. Klonları geldi. <laughs> Abi. Sabri'nin klonları da olabilir çünkü bir tanesi bile isabet ettiremediler ya.
あ んなおもちゃで はわしは倒せん。
Oyuncaklarınız bana asla şey yapamaz diyor.
Sei venuto di persona. Allora è vero ciò che si dice sul tuo conto,
Ha, bu da <laughs> İtalyanca konuşuyor işte abi.
貴様が最強の エクソシスト、クラウディオか。
Claudio.
Mi sembrava di aver declinato la tua offerta.
Clenardo.
I cacciatori Sirius sono unici al mondo e siamo sempre stati indipendenti.
I'm Ezio Auditore, you killed my father.
Non intendiamo metterci al servizio dei capricci di qualche corporazione.
それは貴様の事情だ。
Yani
わしの事情ではない。
adam İtalyanca da biliyor ya.
くだらん交渉は終わりじゃ。わしがここに直々参った意味、分かっておろう。
Se è così, dovrò escogitare un'altra soluzione per farti ragionare.
Okey, adamın sesi tipine hiç uymuyor. Adamın tipi Tekken'e hiç uymuyor. Final Fantasy'den Tekken, <laughs> hani Final Fantasy'den kaçıp Tekken'e gelmiş gibi bir tipi var yani. Şimdi onu FF'e geri yollayacağım. Yani böyle giderse bayağı hızlı yollayacağım hem de. Jose mi? Hop. Aa doğru, ok var. İlginç. Karakteri çok bilmiyorum maalesef. Aa! Rage Time ha? Peki. Onun için Rage Time. Ben hala normalim. Üzücü bu. O hareketi sürekli yiyor mu? Ha, eğilmezsem yiyorum herhalde çünkü overhead. Ayrıca ultimate'ini yaparsa benim için biraz endişe verici o. İzin vermezsem iyi olur. Aynen overhead'miş. Yani eğilmem lazım o hareketten kaçmak için. En azından damage yaptım adama. Bu adamda ayrıca İtalyandan çok Espanyol tipi var.
Öldüm. Yep. Ben bir kere öldüm yalnız. Oo, yine de you lose diyor. Bunu bilseydim daha çılgın savaşırdım.
Se è così, dovrò escogitare un'altra soluzione per farti ragionare.
Yeah, spaghetti, pizza. Mario. Oo. Tamam lan, tamam. Neyse ki story assist de var. Bir kere daha fail olursam artık Hehachi ile kullanmaya başlayacağım onu. Yeter abi, kaç kere vuracağım ya. Oh. Onda eğilmeyi bilmem lazım ya. Geçen sefer de sırf onunla yendi zaten beni. Okey. Güzel güzel. Ha, canım fulleniyor. Ben de ikinci yarıya da şeye gireceğim diye sandım. Ezik canlı. Gel lan buraya. <laughs> Saçını bozayım biraz. Herhalde Hehachi o elini koyuyor ya adamın kafasına. O zaman beynindeki bilgileri alıyor. O yüzden bütün dilleri biliyor falan filan. <laughs> Kafayı attım ama. Pek bir işe yaramadı. Tanrım. Uuu, sakin ol adamım. Ha. Aa, işte gördün mü? Elinde sonunda öğrendim uzun sürse de. Sen çok kaşındın, gel buraya. <laughs> Story assist yapacağım. <laughs> Sinirimi bozdu. Abi oyunun çözünürlüğünü artırdım. Heihachi'nin kaşları hala komik gözüküyor.
Tu sei un umano con la forza di un demone!
そうじゃ。わしは正真正銘人間様だ。しかし、わしの息子、カズヤは違う。
Questo demone, vuoi davvero opporti a un simile abominio?
Oo.
じゃから再三通告したはず。わしとお前の目的は同じ。共にデビル討伐を目論むものじゃと。
Adamla şu an birlik kurdu.
拳での決着はついた。貴様には 世論の扇動に一役買ってもらうぞ。
Kurmaya çalışıyor. Diyor ikimizin de amacı aynı falan, şeytanı yok etmek istiyoruz falan. Kazuya'nın insan olmadığını söyledi falan. Bu arada Kazuya şeytan değil yani bildiğim kadarıyla. Oradan kurtuluyor. Robota dönüyor yani, kurtarıyorlar onu bir şekilde, tekrar canlandırıyorlar. Robot oluyor bildiğim kadarıyla. Yarısı robot yani, cyborg gibi bir şey.
Day in, day out, I Found myself at the library, poring over articles, company directories, history books, you name it.
Chapter 4. Yüklenmesi ne uzun sürüyor ya? Yani PC'deyiz bir de, acaba konsolda <laughs> bir 10 yıl alıyordur herhalde.
I scavenged them all, looking for anything I could find on G Corporation's Kazuya, including his historical and familial links to the Mishima Zaibatsu. The truth had to be revealed, even if it meant doing so alone. The Mishimas were warriors hailing back as far as the Taira and Minamoto eras. With the advent of World War, they capitalized on the increased military demand.
Herhalde bu bayağı eski zamanlar.
During my research, I came across two significant names. The first was Jinpachi Mishima.
Aa, bu adam.
Head of the Mishima clan during the war, he abhorred needless conflict and reacted accordingly against the organization's military expansion by resolving instead to devote his family's legacy solely to martial arts.
Tekken 5'teki boss.
However, all that changed when Hehachi wrested control of the family helm, proceeding to rename the organization the Mishima Zaibatsu. As its head, Hehachi secured its reputation as a world-leading military firm.
Kötü isim değil.
Which brings us to the second name, Jin Kazama. Seizing control from Hehachi, he reigned over his empire until only recently. He was also the one who started this damn war, which took everything from me.
Savaşı başlatan Jin Kazama'ymış.
I dreamed of one day killing him with my bare hands.
<laughs> Onu kendi ellerimle öldürmek istiyorum diyor. Yani hayal ettim diyor.
デビルという存在を世に知らしめ、わし の正当性を主張するには、やはりジンは外せん。
Anlatıcı adam.
Jin Kazama. So che il suo demone interiore supera perfino quello di Kazuya.
Kahretsin ya, bu dil olayı gerçekten bitirdi oyunu benim için. <laughs> Ciddi alamıyorum hiçbir şeyi.
Fosse lui.
Do you know something?
Ci hanno riferito che un essere disumano è apparso in Estremo Oriente.
Oo, Jin yoksa
人間とは思えぬか。確かに奴は得体の知れぬ化け物じゃ。
So that means Jin is...
artık Jin Jin değil mi?
どこにいようと構わん。とにかく何としてでも見つけ出し、ここに引っ立ててくるのじゃ。
Nerede saklanıyorsa saklansın zorla getireceğiz buraya. Güç kullanarak. Aha işte Jin. Aa doğru.
Everything looks clear. En route to the United Nations HQ.
Sanırım Tekken 6'da Jin'la Arcade'i yenersen böyle bir cutscene vardı.
What?
Burası yoktu da. Kumlarda buluyorlardı falan Jin'i. Demek ki sonrasında bu olmuş.
Tahmin ettiğim gibi Jin artık Jin değil. Ya da Jin hiç olmadığı kadar Jin.
Freeze!
<laughs> Çöldesin, adama don diyorsun. Nasıl bir kafa sendeki abi, anlamış değilim. Uh-oh. <laughs> O bu da Jin herhalde hala. Ha, sürekli öyle kalmıyor yani. Şeytan halinde.
I see him! That way!
<laughs> Sesi çok güzel abi. I see him.
Hands on the ground now!
Aferin, bu adam don demedi bak. Wow. Raven? Master Raven? Diye tahmin ediyorum. Benziyor.
悪いが、こいつは俺が預からせてもらう。
Oh. Alexander Lars. Abi 6'daki hikayesi neydi bu adamın hiç hatırlamıyorum. Okey, Lars'la oynuyoruz. Bir tek Alicia miydi? Oha, ateş edebiliyorum. Abi niye devamını getirmek isterdim o silahın ya. Neyse. Neymiş? Uuu, ilginç ilginç ilginç. Bir dakika. Böyle silah çıkarıyoruz. Böyle dodge yapıyoruz. Böyle ateş ediyoruz. <laughs> Abi çok güzel. Hoşuma gitti gerçekten. Easy. Easy. Ama bunu görmek eğlenceli olmaz kimse için. Bırakalım silahı. Adam akıllı dövüşelim, Tekken'deyiz. Bırak o bıçağı. <laughs> Kolunu, omzunu kırdım yani orada ama hala bırakmıyor. İyi salaklar ama azimliler en azından. Gel bu anima... Oo, animasyon çok hoş. Bence ragdoll olmaları çok hoş ya. Keşke her fighting oyununda öyle olsa. GG. Çabuk.
Bunlar gelecekte işte çocukları bunların Star Wars'daki askerler olacak abi. Eminim çünkü hiç isabet ettiremiyorlar ya. <laughs> Savaş nasıl oluyor ki gerçekten kimse kimseyi vuramıyor.
中東にて風間仁の姿を捉えました。
Is that Lars?
Şu pembe saçlı robot nerede acaba?
ほう、奴もジンを狙っていたのか。
Things just got a whole lot more complicated.
すぐさま追跡部隊を向かわせます。
No, there's no point. We'll have to stay one step ahead.
Vay be, askerler bile her dili biliyor. Gerçi İngilizceyi bilmek.
Ma se l'essere disumano in Estremo Oriente non era Jin, chi era?
Şimdi bunu deyince de neyse dur, cutscene var.
O cosa era?
Cutscene olmasa bir sövecektim de <laughs> rant yapacaktım. Neyse başka zaman artık. Aa, Kuma. What? What?
This lead sent me on a journey through countless documents, where I finally found her name in a single paragraph, Kazumi Hachijo. There was no mention of what kind of life she and Hehachi had led together. But it confirmed that Hehachi was Kazuya's father and Kazumi his mother.
Heihachi'nin karısıymış galiba.
That's when I realized something shocking. The year Hehachi seized control from Jinpachi and established the Zaibatsu was the same year his wife Kazumi had died, and Kazuya had fallen from a cliff, sustaining terrible injuries. What could all this mean?
We have a handle on Heihachi Mishima's movements. It appears he is conducting a thorough search for Jin Kazama.
ふん、ジンを使う気か。作戦の準備を急がせろ。
No. Çok ani gitti cutscene. Chapter 5 bu kadar mıydı?
Frustration had become a part of my daily life. Eventually, I ran into a guy in a restaurant. His eyes burned with an almost ungodly fighting spirit. And he looked at me as though he could see the darkest depths of my soul. So, you're the one who's been looking into the Mishima Zaibatsu's affairs?
Aa, ben aynı adam sanıyordum da hayır. Bu çok daha farklı biri.
He said before making his way to the exit. The way he stared at me from the door let me know that he wanted me to follow him.
Bana öyle bir baktı ki <laughs> takip etmem gerektiğini anladım.
Hypnotized, I walked slowly towards him. As we left the restaurant, he formally introduced himself. His name was Lee Chaolan.
Memnun oldum. Aa, <laughs> işte burada kendisi.
Excellent。助けた恩を蹴りで返すとは、とんだじゃじゃ馬ぶりだ。
助けた。うん。ここは。
Kurtarıcım mı?
私はなぜここに。
うん。記憶システムがまだ正常でないようだな。
不審者を確認。
Hafıza sistemin...
排除します。
O. Hafıza sistemin hala hasarlı galiba falan.
やれやれ、手荒な ことはした くないのだがね。
Neyse abi. Evet, bir hasar var galiba, bize dalıyor o yüzden. Hop, sakin ol, sakin ol. Bu bölümde bu dövüşü yapamayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.